Necip Fazıl Kısakürek daha gencecik yaşına rağmen zaten Türkiye'nin bilinen en önemli şairlerinden bir tanesiydi. Ama o dönemdeki o serseri hali, o dönemdeki o bohem hali zaten zamanla bir yere doğru ilerliyordu. İşte aklımıza gelen o meşhur Kaldırımlar şiiri. Bence Türk Edebiyatı'nın en mükemmel şiirlerinden bir tanesidir. Ama şiiri duyunca aklımıza ne gelir? İşte kaldırımlarda hafif böyle serseri, bohem, kendinden geçmiş, gömleği yırtılmış, hayata dair bir düşüncesi olmayan, neredeyse bütün kötülüklerin zirvesine çıkmaya hazır ama bir tarafıyla da hakikatin aydınlığını aramaya hazır, hakikati de bulsam bu hayattan vazgeçeceğim diyen bir adamla karşılaşırız. O kadar da kendinden emindir Kaldırımlar şiirindeki adam. İşte sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında ve o kimsesiz sokak ortasında ona yorgan olan tek yer kaldırımlardır. Bakın burada aslında tabiatla, şehirle olan bir kavga var. Yani şairin kendisi başka bir insanda gidip huzuru bulma peşinde değil ya da genel geçer sevdalarda bu derdin bitecek havasında değil. İşte bir çiçeğe şiir yazma derdinde değil ya da efendim bir ideolojinin peşine takılıp o ideolojinin vereceği diskurla işte hakikat, işte aydınlık budur meselesinde değil. Şair kendiyle dertli. Kendiyle sorunu çözecek, önce kendiyle barışacak, kendini bulacak. O kendini bulması için de birisine ihtiyacı var. Onu da O ve Ben isimli o mükemmel kitapta anlatır Necip Fazıl Kısakürek.